Hey, iyi ki geldiniz. Yaklaşın, size anlatacaklarım var. Bugün Kailash Dağı'nın gizemini masaya yatırıyoruz. Tibet'in mistik bir köşesinde yükselen bu dağ hakkında duymanız gereken öyle esrarengiz olaylar var ki, Hitler'in bile zamanında onun peşine düşmüş olması bu gizemlerin sadece ufak bir kısmı. Peki buranın yeraltı dünyasına açılan bir geçit kapısı olduğu iddiasına ne diyorsunuz? Kailash Dağı'na tırmanmaya çalışanlar yirmi dört saatte sanki iki hafta geçmiş gibi yaşlandıklarını söylediler. Ve işin ilginç yanı, bugüne kadar zirveye çıkabilen kimse olmamış. Tek bir kişi hariç. Dünyanın geri kalanından gizlenen gelişmiş insan ırkından kıyamete yakın ortaya çıkacak olan yecüc mecüc kavimlerine kadar ucu dokunan gizemli Kailash Dağı'na heyecanlı bir yolculuk yapmaya hazırsanız başlayalım. Kailash Dağı. Tibet platosunun sarp ve ulaşılması zor bir köşesinde mistik bir yalnızlık içinde yükselen bu etkileyici dağ, yüzyıllardır pek çok inanç ve kültürde içinde büyük sırlar barındıran normal olmayan bir yer. Hem doğal güzelliği hem de mistik özellikleriyle dikkat çeken sıra dışı bir coğrafi yapıya sahip. Bu dağla ilgili ilgi çekici iddialardan biri onun Stonehenge ile olan mesafesinin altı bin altı yüz altmış altı kilometre olduğu iddiası. İngiltere'nin Salisbury Ovası'nda yer alan ve tarih öncesi döneme ait bu megalitik yapı, dünyanın en esrarengiz taş yapılarından biri ve yüzyıllardır arkeologların, tarihçilerin, mistik olaylara meraklıların ilgisini çekmiş durumda. Ayrıca Kailash Dağı'nın Kuzey Kutbu ile arasının da aynı şekilde altı bin altı yüz altmış altı kilometre olduğu ve Güney Kutbu'na olan mesafenin ise bu sayının iki katı yani on üç bin üç yüz otuz iki kilometre olduğu söylenir. Fakat her ne kadar bu tür iddialar Kailash Dağı'nın dünya üzerindeki konumunu gizemli ve mistik bir hale getiriyor olsa da iddia edilen mesafeler günümüz teknolojisiyle incelendiğinde aslında gerçeğin biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. Eski ölçümler günümüzde farklılaşmış durumda. Gerçekte Kailash Dağı ile Stonehenge arasındaki mesafe yaklaşık olarak altı bin altı yüz altmış altı değil altı bin dokuz yüz on yedi kilometredir. Kuzey Kutbu'na olan mesafesi ise yaklaşık altı bin beş yüz elli üç kilometre, Güney Kutbu'na olan mesafesi ise on üç bin dört yüz altmış iki kilometredir. Bu ölçümler iddia edilen mistik mesafelerden farklı ama ilginç bir şekilde gerçek mesafeler bile daha önceki iddialara oldukça yakın. Kailash Dağı'nın dünya üzerindeki bu özel konumunun fiziksel anlamda hala ilginç bir noktada olduğunu söyleyebiliriz.
Üstelik dağın yüksekliği de altı bin altı yüz otuz sekiz metre. Hatta eski ölçümlerde bu yüksekliğin de altı bin altı yüz altmış altı metre olduğu savunuluyordu. Kailash Dağı'nın coğrafi konumu onunla ilgili anlatılanlar arasında en az ilginci olabilir. Diyelim ki bir dağcısınız ve günün birinde yolunuz buraya düştü, ardından Kailash'a tırmanmaya karar verdiniz. Kanunlar size tırmanış için izin vermeyecektir ama bir şekilde tırmandığınızı hayal edelim. Zamanda sıçrama yaşamaya hazır olun. Sadece bir gün içinde tırnaklarınızla saç ve sakalınızın sanki aradan iki hafta geçmiş gibi aniden uzamaya başlama ihtimaliyle karşı karşıyasınız demektir. Yani sadece yirmi dört saatte iki hafta yaşlanma olasılığınız var. En azından daha önce tırmanmaya çalışanların başlarına geldiğini iddia ettikleri durum bu. Kailash hakkında en derin araştırmaları gerçekleştirmiş olan Doktor Ernest Muldashev, dağda özel bir enerjinin var olduğunu ve hatta buranın zamanı bükebilecek mistik özelliklere sahip olduğunu iddia etmiştir. Tarih boyunca Kailash Dağı'nın zirvesine tırmanmayı sadece bir kişi başarabilmiş. Yaklaşık bin yıl kadar önce gerçekleştiğine inanılan bu tırmanışı başarabilen kişi Milarepa isimli Tibetli bir keşiş. Günümüzde yasaklanmadan önce Kailash'a tırmanma girişiminde bulunan bazı kişilerin söylediklerine bir göz atalım. Albay Wilson. Tam zirveye doğru erken bir yürüyüş yolu keşfettiğimde yoğun kar yağmaya başladı ve tırmanışı imkansız hale getirdi. Rus dağcı Sergei Chistakov. Dağın eteğine yaklaştığımızda kalbim küt küt atıyordu. Yenilmez kutsal dağın önündeydim. Kendimi aşırı derecede zayıflamış hissettim ve birdenbire bu dağa ait olmadığımı, mutlaka geri dönmem gerektiğini düşündüm. İnmeye başlar başlamaz kendimi özgürleşmiş hissettim. Rutledge dedi ki, kesinlikle tırmanılamaz. Pek çok antik Tibet tabletinde ölümlülerin Kailash Dağı'nın zirvesine tırmanamayacağı, onların görünmeyen bir güç tarafından engelleneceği yazmakta. Tarih bin dokuz yüz otuz. Almanya'da iktidarı yeni ele geçiren Nazi Partisi eski çağlardan kalan gizemleri çözmek ve belki de kayıp bir uygarlığın gücünü ele geçirmek için gözlerini uzaklara, doğunun mistik topraklarına çevirmişti.
Bu olayın merkezinde Adolf Hitler'in liderliğindeki Nazi Partisi'nin en önemli ve korkulan örgütlerinden biri olan S S'in yani koruma taburunun karanlık figürü Heinrich Himmler vardı.
It had incorruptible President Beneš. It had a military alliance.
Himmler, okültizme olan ilgisiyle biliniyordu ve eski bilgeliklerin, özellikle de saf Aryan ırkının izlerini sürmek konusunda takıntılıydı. Soğuk bir kış günü Himmler liderliğindeki bir Nazi ekibi, dünyanın merkezi olarak bilinen karla kaplı zirveleri ve gizemli manastırları ile ünlü Tibet'e doğru yola çıktı. Onların amacı sadece fiziksel bir keşiften öte, tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş esrarengiz bir bilgiye ulaşmaktı. Himalayaların gizemli sığınağı Kailash Dağı'na doğru ilerlerken bir yandan da Agartha efsanesinin peşindeydiler. Yani yerin derinliklerinde saklı, gelişmiş bir medeniyetin yaşadığı söylenen o ulaşılmaz krallık. Himmler ve ekibi Tibet'in yüksek platolarında, manastırlarda ve dini mekanlarda bilgi aradılar. Onlar Tibet'in sadece sarp kayalar ve bitki örtüsünden ibaret olmadığını, aynı zamanda derin bir geçmişi ve gizli öğretileri barındırdığını biliyorlardı. Belki de bu uzak diyarın bilgeleri Aryanların atalarının izlerini ve Agartha'nın giriş kapısını gösterebilirlerdi. Ancak bu arayış sadece tarihi bir keşif değildi. Aynı zamanda Nazilerin dünya üzerindeki hakimiyet kurma hayallerine mistik bir boyut kazandırmak için bir araçtı da. Nazilerin inançlarına göre yer altının derinliklerinde yaşayan Agartha'nın sakinleri insanlık tarihini değiştirebilecek üstün bilgi ve teknolojilere sahipti. Eğer bu bilgilere erişebilirlerse belki de savaşın ve tarihin akışını değiştirebilirlerdi. Bu zorlu yolculuk yıllarca süren araştırmalar ve spekülasyonlarla dolu olmasına rağmen Nazi ekibinin ne ölçüde başarılı olduğu hala tam bir muamma. Birçok hikaye, efsane ve komplo teorisinin merkezinde yer alan bu gizemli keşif, tarih sayfalarında karanlık ve tartışmalı bir bölüm olarak kalmaya devam ediyor. Fakat bu noktada üzerinde durmamız gereken bir detay da Nazilerin meşhur etmiş olduğu Gamalı Haç sembolü. Kailash Dağı, doğal yapısının yanı sıra üzerindeki belirgin bazı jeolojik özellikleriyle de dikkat çekmekte. Gamalı haçı andıran bu derin yarıklar uzun yıllardır pek çok kişinin ilgisini yakalamış durumda. Bu oluşumlar yerel efsanelere ve mistik inanışlara göre dağın bir başka gizemli işaretleri olarak görülüyor.
Bugün pek çoğumuz bu sembolü gördüğümüzde aklımıza ilk önce Naziler geliyor olabilir. Ama Gamalı Haç'ın çok daha eskiye, belki de yer altında yaşadığına inanılan gelişmiş insan ırkına dayanan bir geçmişi var. Bugün Hitler ve onun yıkıcı ideolojisinin sembolü olarak karşımıza çıkan Gamalı Haç sembolü, yani svastika, aslında binlerce yıldır dünya çapında birçok farklı kültürde kullanılan eski ve kutsal bir semboldür. Pozitif anlamlar içeren svastika, özellikle Hindistan'da Hinduizm, Budizm ve Jainizm gibi inançlarda kutsal kabul edilirken bu coğrafyadaki ritüellerde ve sanatta yaygın olarak kullanılır. Madame Blavatsky gibi teozofistler bu sembolün eski uygarlıkların bilgisini ve spiritüel öğretilerini temsil ettiğine inanırlardı. Blavatsky, svastika'nın da dahil olduğu eski sembollerin yerin altındaki gizli medeniyetlerle bağlantıları olduğunu iddia etti. Bu medeniyetlerden biri olarak adlandırılan Agartha, Blavatsky ve diğer okültistler tarafından insanlık tarihinin kayıp parçası olarak görülüyordu. Yer altındaki bir krallık, gelişmiş bilgi ve teknolojilere sahip, insanlığın dışsal dünyada unuttuğu veya göz ardı ettiği bilgelikleri barındıran bir medeniyet. Ama Nazi Almanya'sında svastika tamamen farklı bir anlam kazanacaktı. bin dokuz yüz yirmilerin sonları ve bin dokuz yüz otuzların başlarında Adolf Hitler ve Nazi Partisi bu sembolü kendi ideolojilerinin bir simgesi olarak benimseyip kullandılar. Hitler, svastika'nın Aryan ırkının bir sembolü olduğuna ve antik kökenlerine işaret ettiğine inanıyordu. Bu nedenle svastikayı parti sembolü olarak benimsemek ideolojik bir mesaj taşıyordu. Eski ve saf bir geçmişe atıfta bulunarak Nazi ırk üstünlüğünü, ideallerini simgelemek amacı güdüyordu. Nazi Partisi'nin Gamalı Haç'ı kendi amblemi olarak seçmesi ve bu sembole dünya çapında negatif bir imaj kazandırması tarihin ironik bir cilvesi adeta. Gelelim Yecüc Mecüc konusuna. Hazreti Zülkarneyn yapmış olduğu büyük yolculuklarından birisi sırasında iki dağın arasında Yecüc Mecüc denilen vahşi kavimlerle karşılaştı. Zülkarneyn kıyamete dek geride bırakacakları kaostan korumak için muazzam bir set inşa ederek Yecüc Mecüc topluluklarını engelledi. Bu set Yecüc Mecüc'ün yeryüzüne yayılmasını ve insanlık üzerinde yıkıcı bir etki oluşturmasını önlemek için kurulmuş bir bariyerdi. İslam inancının kıyamet alametleri arasında bu seddin yıkılması ve Yecüc Mecüc kavimlerinin tekrar ortaya çıkarak dağların tepelerinden akın akın yeryüzüne dağılması yer alır. Bu eski toplulukların yeniden ortaya çıkışı dünya üzerinde büyük bir yıkıma ve insanlık için büyük bir tehdide yol açacak. İşte inanışa göre Yecüc Mecüc'ün tekrar ortaya çıkacak olduğu yer Himalayaların bulunduğu bu bölge.
Daha önce Kırgızistan'da yer alan ve Yecüc Mecüc'le bağdaştırılan bir dağdan bahsetmiştim hatırlarsanız. İşte aynı şekilde Kailash Dağı da bu set ile ilişkilendirilen bir diğer gizemli yer. Tıpkı Zülkarneyn'in Yecüc Mecüc'le karşılaştığı yer gibi iki dağ arasında yükselen bu ihtişamlı zirve hakkında anlatılan esrarengiz olaylarla da dikkatleri üzerine çekiyor. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Sanskritçe adı parlak kristal anlamına gelen Kailash Dağı'nın hemen yanı başında iki gizemli göl bulunmakta. Onları gizemli kılan en önemli unsur ise iki göl arasındaki ilginç farklılık. Manasarovar Gölü ve Raksas Tal Gölü. Birbirlerine çok yakın mesafede bulunmalarına rağmen Manasarovar Gölü genellikle sakin ve durgunken Raksas Tal Gölü rüzgarlı ve dalgalı olma eğiliminde. Kailaş'ın gölgesindeki bu iki göl çeşitli dini inanışlara göre ruhsal bazı özelliklere sahip. Raksas Tal Gölü olumsuz ve karanlık enerjilerle bağdaştırılırken Manasarovar Gölü ise sakinlik, ruhani saflık, huzur ve aydınlanmayla ilişkilendirilmekte. Kailash Dağı'nın zirvesinde görmüş olduğunuz kar yılın üç yüz altmış beş günü erimeden orada durmaya devam ediyor. Ve inanışa göre kar bir gün erirse altında yatan sır da gün yüzüne çıkacak. Teorilerden biri de Nuh tufanından önce dünyanın kutup noktasının Kailash Dağı olduğu ve tufandan sonra dünyanın ekseninde gerçekleşen kaymayla kutupların da yer değiştirdiğidir. Bir başka ilginç iddia ise dağın şekli dolayısıyla tepesinin aslında insan yapımı bir piramit olabileceğiyle ilgili. Böyle bir şey gerçek olsaydı bu da onu dünyanın en büyük piramidi yapardı. Tabii bu ve benzeri iddiaların bilimsel çevrelerce kabul görmüş iddialar olmadığını da aklımızda tutmakta fayda var. Tarih boyunca insanlar Kailash Dağı'nda ne yaşadı ve ne gördü de onların dini inanışlarına bile şekil vermiş olabilir? İnsanların başına Kailaş'ta tuhaf şeyler gelmiş olmalı ki burası Hindu ve Budist inançlarında çok önemli bir yer haline gelmiş durumda. Öyle ki Hinduizm'de bu dağı inandıkları Tanrı Shiva'nın evi olarak ilan etmişler ve bu dağın zirvesinde Shiva'nın yaşadığına inanıyorlar. Onlar için nasıl bir öneme sahip olduğunu bir hayal edin. Budizm'de ise burası cennetin merkezi olarak görülüyor. Buraya yüklenmiş olan bu dini önemler kuşkusuz dağın mistik ve efsanevi yönünü güçlendiren etkenlerden. Evet, gerçekte Kailash Dağı'nda neler olduğunu bilemiyoruz. Belki pek çoğu birer efsaneden ibaret. Ama bu noktada size yer altındakilerin yüzeydeki bizlerle mücadelesini anlattığım İstila iki bin otuz romanımdan bir alıntı yapmak istiyorum.
Her efsanenin kalbinde geçen zamanın ve çoktan gitmiş nesillerin fısıltılarının örttüğü gizli bir gerçek vardır Yasin. Bazı efsaneler sadece hayal ürünü değillerdir. İnanmaya cesaret edenler tarafından yeniden keşfedilmeyi bekleyen uzak bir geçmişin yankılarıdır. Ayrıca şu sözü hatırlamakta yarar var. Gerçeği aramak, onu elde etmekten daha kıymetlidir. Albert Einstein.